Merhaba arkadaşlar. Ben şöyle yoğurt çorbası karıştırıyorum. Yoğurdum vardı, onu biraz süzdürdüm torbadan. Ekşimesin, araya gitmesin diye. Şu anda çorba içinde ne var derseniz yarma, nohut haşladım. Bir tane yumurta kırdım. Bir kaşık un. Onu güzelce çırptım ve karıştırıyorum. Üzerine de nane yapacağım sonra. Yazında çok içilmiyor ama yine de yapayım dedim. Yoğurt şey olmasın diye, ziyan olmasın diye yapayım dedim. Şöyle. Bunu karıştırmak da biraz zor. Niye derseniz ayakta duracağım. Bırakırsan kesilir. Bırak, yani kolum da sürekli ağrıyor böyle yaparken de. Peki yapardı aslında, ben yaparım dedi. Ben de beklemedim. Markete gitti. Ben de gelene kadar karıştırayım istedim. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Nerelerden izliyorsunuz? Lütfen yorumlarınızı yapın bana. Biraz destek olun. İzlenmelerimiz düştü. Bu gidişle böyle olursa vallahi bilmiyorum. Zor. Reklam çıkıyor ya, para kazanıyor zannediyorlar da. YouTube olanlar biliyordur da olmayanlar herhalde beni para kazanıyor zannediyor. Çünkü bu işler öyle kolay değil. Çok zor. Senelerce bekleyenler var. Ben daha ne ki, benim ne kaç abonem var. Daha benimki hiç onaylanmadı bile. İzlenmelerim iyice düştü. Bir tane yorum yazıp gidiyorlar. Hani ben de zannedeceğim izlediler ve başında yorum yazıp gidiyor bazıları. Biliyorum yani. <laughs> Başlığa göre yazıya gidiyor. Ha, bazıları izliyorlar, onlar da biliyorum. Teşekkür ediyorum onlara buradan. Herkese selam olsun. İzleyenler de var tabii ki. Onların hakkını inkar edemem. Çok sağ olsunlar. İzleyenler zaten, izleyenlerin yorumu çok oluyor zaten, onu biliyorum. Çok yazıyorlar çünkü her izlediği şeye yaza yaza şey yapıyorlar. Bir iki tane olanlar başına göre yorum yazıp gidiyorlar. Ne var ki, benim videom zaten uzun bile değil. Hepsi 15 dakika. En uzun videom 15 dakikadır benim.
Lütfen videomu izleyin. Ben de burada bak emek harcıyorum yani. Yani para kazanacak diye herhalde ben bunu kazanmak için açtım yani. Süs olsun diye açmadım. İleride belki de ileride kazanabilirim de yani. Daha şimdi para falan yok. Reklam çıkıyor ya, para kazanıyor zannediyorlar. İnanmıyorlar biliyor musun? YouTube'da olanlar bilir, onlar biliyorlardı zaten de. Adamlar 4 sene 5 senedir kanal var, daha şeye geçmemiş. Vallahi bunu her zaman söylemekten de ben utanır oldum artık da. Hani insanlara da zorla izletemem. Kendi keyifleri bilir de yani. Yani benim kanalım izlenmeyecek bir tarafı, itici bir tarafı yok. En azından şöyle bir bak, yemek yapıyorum. Bahçede uğraşıyorum. Ne bileyim ben yani abuk subuk bir şeyler yapmıyorum. Bizde entrika yok ya, fazla izlemiyorlar. Kavga, dövüş. Ona kim kime ne demiş, kim kime ne yapmış o yok bizde işte. Ondan izlenmiyoruz. Neyse, şimdilik bu kadar olsun, daha sonra görüşelim. Günaydın sevgili takipçilerimiz. Saat sabahın 5.30. Şu saatte boya yapıyoruz. Akşamdan karar verdik, bir sabah hemen başlarız, duramayız. Normalde pazartesi yapacaktık da pazartesi biraz fazla yoğun oluyoruz. Onun için bir an önce yapalım da elden çıksın dedik. Nasıl hava aydınlık. Hem sıcak olmuyor, böyle daha güzel serin serin iş yaparken iyi oluyor. Bu evin dışı. Kolay gelsin Osman Usta.
Teşekkür ederim. Boyalar demek ki öyle. Biz böyle arıyor ama aham şaham değil yani.
Niye ama marka?
Marka da ne bileyim ben.
İsim vermeyeyim de. Niye güzel, daha ne olsun?
Ne bileyim ben de daha iyi tutmazsan.
Yo, bence güzel. O kuruyunca daha güzel olur. Bence benim hoşuma gitti. Güzel duruyor. Giriyor yani.
Ben boya kokusunu çok severim. Bayılırım boya, kireç kokusuna. Nedense bende demir eksikliği var herhalde, ondan herhalde.
Kireç. Kireç neyse iyi de bu kireç iyi kokar.
Yo, bunu da seviyorum neyse. Demir eksikliği var bende herhalde. Bu tür kokuları çok seviyorum. Toprak, boya, kireç. Şöyle bir de göstereyim. Daha erken.
Şurayı da vurayım mı?
Hı. Şöyle bir de bahçemi göstereyim de. Bahçemde pek memnun değilim bu sene. Nedense bilmiyorum. Herkes iyi diyor da ben sevmiyorum. Bilmiyorum şöyle. Anca büyür diyor. Salatalığım güzel bak. Çekirdek ekmiştim, öyle fide değil. Domates de iyi. Ama biberlerden hiçbir şey yok. Ne çiçek var, ne de bir şey biberi var. Maydanozum da güzel.
Aynen damlama yaptığımız iyi oldu değil mi?
Ondan değil de güzel çık.
Ya yerini sevdi de her zaman devamlı su alıyor adamlar.
Yerini sevdi. Ne yapmam gerekiyor? Bilgisi olan varsa yazsın. Biberlerim fazla büyümüyorlar. Neyi bilmiyorum. Şöyle.
Senin şuna mı dağıtıyor şu robot fırçaya?
Evet takipçilerimiz. Boyada sona yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Şu an saat 6.30. 5'te başlamıştık. Şöyle az kaldı diyebilirim. Öbür taraf var ya, onu da artık ne zaman yarın mı yaparız?
Evet, yarın yaparım.
Da buradan niye götürüyorsun? Kovayı biraz yanına yaklaştırsan bence mantıklı değil mi? Damlatarak götürüyor.
Kova yanında olunca rahat hareket edemiyor.
Olur mu? Üstüme sıçratma da.
Tamam.
Boyacı isteyen varsa eşim boyar. Kendisi boyacıdır ne de olsa. <laughs>
Dur lan bir de boyacı çıkartma şeyimizi.
Ne var? Sanki boyayanlar çok mu güzel boyuyorlar?
Kestirme fırçasını.
Doğalgaz şeyini boyama.
Yok, kestirme fırçasına boyayacağım yerler.
Şöyle asmamız bu da. Asmamız bu sene tadı yok, hasta. Daha doğrusu hasta değil, ilacı fazla atmış, yapraklar mahvolmuş.
İlaç derken kükürt.
İşte kükürt mükürt işte. Hep kırışmış kalmış yapraklar. Baksana hep şeyli şeyli. Şöyle şey olmuş, nasıl desem, küf gibi ya, pas gibi yani. Küf değil de. Bak. Şöyle şöyle olmuş. Tek tük sarmaya alıyorum da şöyle uçlarından çıkanlardan altlar hep şey olmuş, pas olmuş. Bak yakmış yani. Çok atmış. Şurası da çiçeklerim. Benim bahçemde gözünüzün gördüğü yer çiçek.
Şöyle bir de dışarıdaki çiçeklerimi göstereyim. Daha onlar büyümediler de açmadı. Büyümüyorlar da bu sene. Nedense. Şöyle dışarıya da ektim de. Doğru düz büyümüyorlar. Geçen sene daha güzeldi. Geçen sene bu zamanda tabii video çekmiyordum da. Şöyle bakın. Açarsa yine çekerim. Daha sonra görüşelim.